Herkese merhaba. Bu videoda bu kanalı neden açtım? Ne tür videolar çekmeyi düşünüyorum? Amacım ne? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Bu videonun başlığı da bu kanalı neden açtım olacak. Büyük ihtimalle öyle düşünüyorum. Yaklaşık 3 yıldır motosiklet kullanıyorum ve bu tutkumu artık paylaşmak istedim. Bu kanalda anılar biriktirmek istiyorum. Kafamda bazı içerikler var. Onları çekmeyi düşünüyorum. İzleyenlere yardımcı olmak istiyorum. O yüzden bu kanalı açmayı düşündüm. Biraz da boş vaktim var. Video çekerim, editlerim, uğraşırım, video yüklerim. Şimdi biraz böyle Ankara sokaklarında gezelim. Manzaramız olsun, yolumuz olsun, maksat muhabbet olsun. Bu kanalda gittiğim, gezdiğim yerlerin videolarını çekmeyi düşünüyorum. Bunlar hem benim için anı olacak. Yani bu kanalı bir anı defteri olarak düşünebiliriz. Benim için biraz öyle ve bildiklerimi aktaracağım. Çünkü ben video tüketiciliği yaptığım zamanlarda, yani içerik üretmediğim ama tükettiğim zamanlarda başkalarından çok şey öğrendim. Bu öğrendiğim şeyleri de aktarmak istiyorum artık. O yüzden işte ne bileyim, bakım nasıl yapılır veya debriyaj telini değiştirdim bunun. Onu nasıl yapabiliriz? Zincir nasıl gerilir? Nasıl yağlanır? Nasıl temizlenir? Ben nasıl temizliyorum? Ben ne yapıyorum? Falan filan. Maksat yol olacak. Sohbetimiz değişebilir. Hep motor hakkında da konuşmayabiliriz. Trafik günlüğü konuşabiliriz. Trafiği yorumlayabiliriz. Trafikte konumlanma falan, bunları konuşabiliriz. Bu tarz videolar var aklımda. Peki bu kanalı açmamdaki sebepler neler olabilir? Daha demin de bahsettiğim gibi anılar biriktirmek, gezdiğim yerlerin videolarını çekmek, güzergahların videolarını çekmek. Bunları yapmayı düşünüyorum. Güzel rotalara gidersem bunları paylaşmak istiyorum. Benim için de bu tür videolar bir anı defteri niteliğinde YouTube'da saklı olarak kalacak. Aklımdaki bazı videolardan bahsetmek istiyorum. Konsept olarak şunları çekebilirim mesela. Örneğin ekipman videoları, kullandığım ekipmanları inceleyebilirim, yorumlayabilirim. Mesela telefon tutucu, pantolon, ayakkabı. Bu motosiklet hakkında da bir inceleme videosu yapmayı düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır bu motosikleti kullanıyorum ve yeterince tecrübem olduğunu düşünüyorum artık. Yaklaşık bu motosikleti alalı 20 binden fazla kilometre oldu. Bana büyük bir arıza açmadı tabii ama yaptığım bakımlar, öğrendiğim bilgiler, bunları aktarmak istiyorum. Bu motosikletin inceleme videosunu %90 çekeceğim. Kanala video yüklersem zaten bunlardan birisi de bu motosikletin incelemesi olur büyük ihtimalle. Pulsar hakkında konuşuruz. NS200 nasıl alınır mı? Bu şekilde. Bir diğer video konusu olarak kamera ve mikrofon setup'ımdan konuşmak istiyorum. Bunları bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda açık olduğunu düşünüyorum. Yani tam olarak insanlar video çekmek için nasıl bir setup yapacağını bilmiyor bence. Hani biliyorsa da kameraya nasıl bir mikrofon koyacağını tam olarak bence bilmiyor. Çünkü gidip de 2-3 bin liralık mikrofon aldıktan sonra bu uymazsa bunu acı tecrübeyle öğrenmenin pek bir anlamı yok. Ben kendi setup'ımdan bahsederim. Ben de tam tabii kamera ve mikrofonun nasıl verimli çalıştığını bilmiyorum. Bunları da ben video çektikçe öğreneceğim artık. Ankara'nın ilçelerine de gitmek istiyorum. Örneğin Kızılcahamam, Beypazarı, Haymana, bu tarz yerler olabilir. Burada ne gibi rotalar yapabiliriz? Bunun hakkında video çekebilirim. Kanalın ismi neden bu? Bunun hakkında da böyle bir video çekebiliriz. Kanalın ismini bu şekilde koymamın kendimce sebepleri var. Güzel bir isim olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir tane daha şu an koyduğum isimden, eğer ismini değiştirmezsem ki, şu an kanalın ismini koyduğum isimden eskiden bir kanal daha varmış. Ama artık kullanmıyor sanırım. Başka da Bu isimle video çeken birisi görmedim ve isim hoşuma gitti. O yüzden bu isimle ilerlemeyi düşünüyorum. Sağa mı döneceğim, sola mı döneceğim belli değil ya. Şöyle bunun kilometresini göstermek istiyorum size bu motosikletin. 60.082. 60.000'in resmini çekecektim gerçi ama unutmuşum. 60.000'i geçmişiz. 60.082. Pulsar için bayağı bir kilometre. Gerçi bununla kuryelik yapıp çok uzun yıllar, çok uzun kilometreler kullanan insanlar da var. Şöyle biraz gezelim. Evet, merak eden olur mu bilmiyorum ama bu yokuşta bu motosiklet 102-103 görmüştüm sanırım. Dördüncü viteste yürüyor ama bir şey yemiyor bu yokuşta. Bunu test etme imkanım olmuştu. Ve Atakule. Burası da botanik park olması lazım. Evet, umarım ses iyidir. Manzara da süper. Ya şunu da söyleyeyim. Amacım kimseye ders vermek değil. Bildiğimi aktaracağım sadece. Hani dedim ya, ekipman videosu çekerim. Bildiğim bir şeyi aktarırım. Aynen, sadece bildiğim bir şey aktaracağım yani. Amacım kimseye ders vermek değil. Öyle egolu bir insan değilim. Sadece bildiklerimi aktarmaya devam edeceğim. Bildiklerimi ve gördüklerimi. Onu da ekleyelim. Başka aklıma gelen gerçekten bir şey yok ya. Bunlardan bahsedeceğim. Kanalı bu yüzden açtım. Bir şeyler paylaşmak istediğim için açtım. Uğraşmak istediğim için açtım. Sebepler bunlar. Bir şey biliyorsam onu aktarmak için açtım. Ne biliyorsam artık. Özetlemek gerekirse burayı bir seyahat defteri, seyahat anı defteri olarak kullanmayı düşünüyorum. Yani bugünü anı bırakmak istiyorum yarına. Yarın için. Wow. Satılık maviş. Sadece motor videosu mu yüklerim kanala? Bak bu da güzel soru. Herhalde sadece motor videosu yüklemem. Araba hakkında POV video çekmeyi de düşünüyorum aslında. Olabilir yani. Bu kanalda mı olur? Ona emin değilim. Ama onu da çekebilirim. Önceden bir kere bu kamera ve mikrofon açısını denedim. Hoşuma gitti. O yüzden şu anda böyle çekiyorum. Umarım iyidir. Bu kanalı açmamı ilk düşündüğüm zamanlardan biraz bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz kış aylarıydı. O zamanlar bende bir tane kamera vardı, aksiyon kamerası. Kameranın ismini şimdi unuttum, bahsedecektim hatta da. O kamera çok iyi değildi. Yeni bir kamera almayı düşünüyordum. Sonra kamera almışken de neden böyle bir video çekip yüklemeyeyim ki, motor üstünde o kadar çok zaman geçiriyorum gibisinden düşünmeye başladım. Sonra gittim kamerayı aldım ama sırf video çekmek için almadım. Zaten almak istiyordum. Gittim kamerayı aldım. Hem güvenlik tedbiri hem de hoşuma gidiyordu, böyle kameralara biraz ilgim vardı. Kamerayı aldım. Sonra dedim ki evet video çekebilirim ama bu sefer de mikrofon ihtiyacı oldu. Onu da araştırdım biraz. Bu DJI için Samsung'un bir tane kablolu kulaklığı var. Kimi onu alıp kulaklık kısmını kesiyor, mikrofon olarak kullanıyor. Onu yapmaktansa DJI'nin kendi mikrofonunu alıp kamerasına bağlamak daha mantıklı geldi.
Baktım, araştırdım. Böyle de bir mikrofon var. Mikrofonu da aldım. Sonra ikisini de aldıktan sonra baktım neden video çekmiyorum ki? Setup tamam. Çekebilirim yani istesem. Sonra belirli bir süre geçti. Biraz kullandım. Hiç çekmedim. Keyfi çektim. İzledim, sildim. Sonra paylaşabilirim gibi düşündüm. Bu da ilk video. Bu şekilde başladı. Sıralama böyleydi. Yeni bir kamera almak istedim. Kamera aldım. Sonra mikrofon ihtiyacı oldu sanki. Mikrofon aldım. Sonra baktım her şey var. Resmen YouTube için ekipman dizdim. Kamera ekipmanı dizdim sanki. Ona startı verdiğimiz gün bugün. Motosiklet bu olay için çok iyi işte. Aralardan gidiyorsun ama çok dikkatli olmak lazım. Bir tane kaza yapmıştım. Adam birden sağa dönmüştü. Tabii o sıra trafik yoktu ama birden sağa dönmesiyle trafiğin alakası var. O yüzden dikkatli olmak lazım. Kimin ne yapacağını önceden bilmen gerekiyor resmen. Evet, bu videoyu bu hafta editler ve paylaşırım gibisinden düşünüyorum. Yorumlarda içerik hakkında veya başka bir konu hakkında bir şeyler paylaşabilir, beğenebilir, beğenmeyebilir, yorum atabilir, atmayabilir, abone olabilir, olmayabilir. Önemli değil. Paylaşacağım. İsteyen izler. Sohbet uyuşuyorsa izler. Motor üstünde başka şeyler hakkında da konuşuruz. İlla motorla ilgisi olması gerekmiyor. Ama motor üstünde konuşuruz tabii. İlk videoyu paylaştıktan sonra ben devam videoların geleceğini düşünüyorum. Çünkü onları çekmek bence daha kolay. Ben de hangi ekipman varsa onun hakkında bilgiler çekebilirim veya başka şeyler hakkında. O zaten kendiliğinden gelişecektir diye düşünüyorum onu çekerken, o videoları çekerken. Bazı YouTube kanallarına giriyorum. Ben az izlenmesi olan YouTube kanallarını izlemeyi seviyorum. Nasıl ilerliyor, neler yapıyor, montajını nasıl yapıyor, nasıl sohbet ediyor. Çünkü benim referansım onlar sayılır. Ben de yeni başlayacağım sonuçta. YouTube'a video atacağım. Nasıl yapılıyor öğrenmem gerekiyor. Bir ses dinleyelim mi? Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.